Herkese merhabalar. Maalesef son günlerde sıkça rastlanılan NGK 5758 kodlu bujinin orijinaliyle karşılaştırmasını yapacağız. Piyasada bol miktarda bulunan sahte bujilerin artık orijinaliyle ayırt edilmesi her geçen gün daha da zorlaşıyor. Ancak sahte ürün her zaman bir şekilde kendini belli ediyor. Şimdi bunlardan bir tanesi sahte, bir tanesi ise orijinal 5758 kodlu buji. Sol elimde tutmuş olduğum maalesef sahte. Birçok yönden benzetilmiş olsa da şimdi farkları tek tek açıklayacağım. Gördüğünüz yanma odası şu kısım sahte olan bujide daha sarımtıraktır arkadaşlar. Orijinal bujide ise metal rengini muhafaza eder ve tam olarak yansıtır. Bujinin şu anda göstermiş olduğum uç kısmı, yani şuradaki küçük uç kısmı çok önemlidir arkadaşlar. Sahte bujinin en ince kısmı, bu ucun en ince kısmı orijinale göre çok daha ucuzdur. Bu orijinal buji, bu sahte buji arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sahte olan bu bujinin uç noktası orijinale göre daha uzun. Orijinalde uç noktası ovalleşirken geçişler çok daha belirgindir. Gördüğünüz gibi. Fakat sahte bujide ovalleşme çok erken başlar. Gelelim yanma odasına. Yanma odasının son dişi. Şimdi bu sahte olan bujinin yanma odası olan kısmının uç noktasıyla şu noktanın bittiği kısım, şu gösterdiğim sahtede gördüğünüz üzere çok daha uzun. Fakat orijinalde sahtedeki kadar uzun değildir. Orijinalde daha kısa olur. Burada gördüğünüz bir pul var. Bu önceden bu noktada bulunan pul çıkıyordu sahtede, sahte olanda ve sahtelik kolayca anlaşılabiliyordu. Ancak bu ürünün sahtesini üretenler bu konuda kendilerini pek tabii ki geliştirmişler. Ancak kendilerini her ne kadar geliştirseler de orijinal üretici gibi taklit etmeleri mümkün değil. Buradan anlamak pek mümkün değil. Yani bu pulun çıkıp çıkmaması artık belirleyici değil arkadaşlar. Sahte üretim yapanlar bu konuda kendilerini ciddi şekilde geliştirmişler. Şimdi en uçta eğilmiş bir metal kısım var gördüğünüz üzere.
Sahte olan da bu eğilmiş kısım daha kalın ve kısadır arkadaşlar orijinale göre. Aradaki farklar çok milim. Sahte bujide en uç noktada eğilen bu metal kısım kalın ve kısa orijinale göre. Ayrıca sahte olan da şöyle metal üretilirken şu kısım böyle bir hat şeklinde bir çizgi görürsünüz. Orijinalde bu çizgiyi görmezsiniz arkadaşlar. Böyle bir çizgi yoktur. Sahte üretim yapanların metal kesim makineleri orijinal üreticinin sahip olduklarından daha kalitesiz olduğu için bu çizgiler engellenemez. Şöyle bir çizgi geçiyor. Şu noktanın, şunun ortasından. Orijinalde böyle bir şey yoktur. Şimdi gelelim bu sahte bujide şu kısımdaki dik çizgilere. Bakın burada çizgiler dik iniyorken bu taklit olan ürün orijinalde italik gelir, eğik gelir arkadaşlar. Ve o kısımda Japan ifadesi vardır. Fakat sahte bujide ürünün kodu yazılmış, çizgiler düz inmiş. Ayrıca bir de markanın kendi amblemi basılmış. Gelelim diğer uç noktaya. Şu nokta koyu renkli olan kısım bujinin terminal noktasıdır arkadaşlar. Sahte buji orijinale göre daha koyu renktedir. Gördüğünüz gibi bunu taklit etmek çok zor. Birebir aynı rengi tutturmak. Çünkü kullanılan malzemenin bir üretim formülü var. Bu da fabrikanın sırrı. Bu renkle bunu tutturamaz. Orijinal olan daha açık. Bu biraz daha koyu kalmış. Rengini ancak bu kadar benzetebilmişler. Şimdi izolatör kısmına gelelim. Şimdi izolatör kısmında NGK R ifadesi var. Burada bir marka baskısı mevcut. NGK bujinin sahtesinin kutusunda IR ifadesi var bakın. Fakat orijinalde R ifadesi var sadece.
Şimdi bu noktada NGK bujiden kutusundan IR ifadesi varsa içinden çıkan bujide de IR ifadesi olması lazım. Nitekim 1.2 TSI motorlar için olan IZFR 6P7 kodlu NGK bujinin hem kutusunda IR yazar hem de içinden çıkan malzemede IR ifadesi mevcuttur. Sahte ürünün kutusunda IR şeklinde belirtme var. Fakat içinden çıkan ürün üzerinde baskıda IR ifadesi yok. Burayı teknik olarak atlamış sahte üretici ve burada kendini ele vermiş. Gelelim paketlere. Paket incelendiğinizde gördüğünüz üzere sahte bujinin daha koyu kontrasta, özellikle buradan anlaşılabilir. Daha koyu kontrasta ve diğer kutudakine göre biraz daha böyle iri olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Özellikle Rusya'da çok popüler bir ürün bu. Çünkü arabası çok fazla. Arkasını çevirdiğimiz zaman şu noktada Rusça bir ifade mevcut. Şöyle daha yakından görün. Bakın şurada burada bir padbor ifadesi var. Kiril alfabesine göre 3. 4. harf B harfi. Burada da aynısı var. Bu orijinal olan buji, bu sahte olan buji. Şimdi şöyle dikkatli bakarsanız sahte bujide padbor ifadesindeki B harfi dördüncü harf oluyor yani. Bu harf orijinalde yukarı doğru giderken B'nin, yani bu üstteki kısım daha yukarı giderken sahtede direkt sağa doğru, şurada sağa doğru direkt bir ivme almış. O tarafa yönelmiş. İşte Ruslar sahte bujiyi buradan rahatlıkla anlayabiliyorlar. Çünkü orijinal pakette üreticinin kullandığı, paketi üreten üreticinin kullandığı font o makineye özgü. Sahte üreticinin paket üretim makineleri o harfi yapabilecek kıvrakla o kabiliyete sahip değil. Daha ziyade basit makineler. İşte buradan sahte buji paketinden kendini ele veriyor. Şimdi Japon NGK firması bujinin atasıdır arkadaşlar. Şimdi son tüketiciler servislerinize gelip aracında bu bujinin kullanılmasını boşuna istemiyor. Çünkü bu ürünün kalitesinin farkındalar. Fakat son günlerde yükselen maliyetler sebebiyle servis sahipleri Daha uygun fiyatlı malzemelere yöneliyorlar. Gördüğünüz bu sahte bujinin toptan fiyatı yurt dışında malum ülkelerde 1 dolar arkadaşlar. Türkiye'ye gelene kadar artı masraflarla bu 1,5 dolar yani 20 lira maliyeti var. Bu sebeple bu piyasada bu malzemeyi çok uygun fiyatlara sizlere teklif edebilirler. Tavsiyem muhakkak orijinalliğinden emin olduğunuz, ürünlerinizi kontrol ederek satın almanız ve şayet doğru ürünü yakaladığınıza inanıyorsanız toplu tedarik edip rafınıza koymanızdır. Bu şekilde hareket ettiğiniz zaman aracını tamir ettiğiniz son tüketiciler kısa süre sonra tekrardan servislerinize gelip size stres veremeyeceklerdir. Ayrıca sahte buji araca ilerleyen zamanlarda daha büyük zararlar verebilir. Bildiğiniz üzere buji bobin ömrünü doğrudan etkiler. Sahte ürün kullandığınız tespit edilirse tüketici ve esas üretici size dava açabilir arkadaşlar. Zararlarını tazmin etmek durumunda kalırsınız. O an fiyat avantajını öngörüp satın aldığınız malzeme sizlere daha ciddi zararlar verebilir. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar.